Hey çocuklar, bugün size inanılmaz bir macera anlatacağım. Mickey Mouse ve Hello Kitty'nin başından geçen muhteşem bir kurtarma hikayesi. Güneşli bir sabah Mickey ormanda gezintiye çıkmıştı. Birden gökyüzünde rengarenk balonlar gördü. Ama durun, bu balonlara bağlı olan Hello Kitty değil miydi? "Aa Hello Kitty, orada ne yapıyorsun?" diye seslendi Mickey şaşkınlıkla. "Mickey, yardım et! Rüzgar beni havaya kaldırdı, inemiyorum" diye bağırdı Hello Kitty telaşla. Mickey hemen roketli patenlerini çıkardı. "Merak etme Hello Kitty, seni kurtaracağım." Mickey büyük bir ağaca tırmandı. Hello Kitty tam üstünden geçerken Mickey cesurca zıpladı ve arkadaşını yakaladı. İkisi birden yumuşacık çilek çalılarının üzerine düştüler. "Mickey, sen gerçek bir kahramansın" dedi Hello Kitty gülümseyerek. "Dostlar zor günde belli olur" diye yanıtladı Mickey. Sevgili çocuklar, gerçek dostluk işte tam da böyle bir şey. Eğer bu macera hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere.